Artık ihtiyacım yok. Şimdi XTR omega'dan sonra XR C omega'yı bulmamız isteniyor. Bunun için tekrardan bir kosinüs omega CT çarpımı lazım. Tekrardan eksi omega C ve artı omega C'de değer alıyor. Pi değeri. Buradan çıkacak olan grafik başlangıç noktasından alıp eksi omega C noktasına yerleştirdiğimde soldaki yarım üçgenimin köşesi eksi omega C artı 2 pi eksi omega C'den eksi 2 omega C artı 2 pi'ye denk gelir. Eksi 2 omega C artı 2 pi. Sağdaki üçgenin omega C
Şimdi benim sınıfı temizlemem lazım. Siz bir numarayı alsak olmaz mı?
Ama şimdi temizlemedim.
Kaç dakika var bunun bitmesine? Bu bittikten sonra geçebiliriz.
Yani benim için sorun olmaz sonra da. Yani orada sizin temizlerim.
bir 5 dakika yeter herhalde.
Oraya oturabilirsiniz.
5 dakika sonra geçsek
5 dakika.
En
olur mu?
Tabii olur.
son burayı ha, ya da böyle bir olur.
Tabii olur. En son zaten başkası kalmadı o yüzden.
Omega C eksi 2 pi y'ye yerleştirdiğimde omega C eksi omega C'den 0 gelir, eksi 2 pi noktasına denk gelir. Yani bu şekilde olacak.
Zaten 3 dakikası var, bu haftası olacak.
Aynı durumu omega C noktası için tekrarlarsam önce soldaki üçgeni yerleştiriyorum. Eksi omega C artı 2 pi artı omega C'den omega C'ler birbirini götürür ve köşesi 2 pi'ye denk gelir. Sağdaki üçgen için de işlemi tekrarladığımda omega C eksi 2 pi artı omega C'den 2 omega C eksi 2 pi olacaktır. Tepe noktaları A bölü 2 çarpı pi'den A pi bölü 2 gelir. Az önceki işlemin tekrarı olduğu için direkt yazacağım. Bir de 1 bölü 2 pi çarpanı var. Bu nedenle A bölü 4 gelir. Tüm değer.
Bu da benim X, T, C ile değil mi? R, C, pardon. R, C, omega. Şimdi C şıkkını da bulmuş oldum. D şıkkında Y omega'yı bulmam istenmiş. Y omega için eksi 2pi ile 2pi arasında değer alan bir filtre uygulamalıyım. Eksi 2pi ve 2pi aralığında değer aldığında sadece ortadaki üçgeni alır.
Gerçekten şey yaptım belki gidiyor.
Pardon, hatalı.
Hayatta noktalarından yerine seçmeyeceğim.
Eksi 2pi 2pi
Filtre güzel. Filtre olunca basit oluyor da.
A bölü 4 değerini alıyor. Bu da Y omega.
Telefonun hafızası doldu. Son 10 saniye.
Bu şekilde D şıkkını da çözmüş olduk.
Bu kadar mı?
Son olarak E şıkkında sadece sözel bir bilgi olarak Y omega.